Özellikle finans kuruluşları, bankalar, ödeme kuruluşları, az önce aslında Ömer Bey de söyledi, perakende sektörüne ve ticaretin gelişimine nasıl katkı sağlıyor? Aslında her bir perakendeci mini bir banka görevini görüyor. Gerçekten öyle mi? Bu dönemde finansman erişiminin bu kadar zorlandığı, işte regülasyonlarla bankaların kredi büyümesinin sınırlandığı bir dönemde tüketici paraya, likiditeye nasıl ulaşacak? Harcamamız için önce paraya ulaşmamız lazım. Bunları konuşacağız ama öncesinde bir tanıtım filmimiz var, sonra devam edelim. Evet, tüketicilerin platform üzerinden farklı finansal kurumların sunduğu teklifleri karşılaştırması, bir yandan da ihtiyaçlarını en uygun vade ve tabii ki faiz oranlarını seçerek alışveriş yapması lazım. Bu konuyu konuşacağız şimdi. TEB Finansman AŞ Genel Müdürü Sayın Ateş Şakrak, Fibabanka Ekosistem ve Platform Bankacılığı Genel Müdür Yardımcısı Sayın Gökhan Ertürk ve Alternatif Bank Bireysel Pazarlama ve Dijital Bankacılık Direktörü Sayın Hazım Güvel'i ben alkışlarla sahneye rica ediyorum. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Ben şöyle buyurun isterseniz. Evet.
En zor sorular size gelecek ama soru cevap yapmayacağız, merak etmeyin.
Ama bütün sorulara cevap vereceğiz. Emin olabilirsiniz yani hani.
Öyle mi? <laughs> Peki tamam. Merakla takip edeceğiz biz de. Buyurun lütfen.
Ben izninizle moderatörlüğü de hani bu oturumda üstlendim. Çok değerli iki tane arkadaşım sağ olsunlar kırmadılar. Bugün açılış konuşmalarında aslında yaşadığımız sıkıntıları her konuşmacı altını çizdi. Ben şöyle notlar aldım. Serhan Bey'in ilk konuşmasında özellikle mağaza tarafında işlerin daha verimli olması lazım. Hani operasyonel kolaylık olması lazım ki hani müşteriye daha fazla zaman ayıralım. Öyle bir notum var. Ender Bey hepsi burada e-ticaretin hızla büyüdüğünü söyledi. Bundan sonraki dönemde de 5 yıla baktığımızda %40'lara gelecek payı. Ama e-ticaret büyürken de mevcut ödeme sistemlerimizin yetersiz kaldığını görmeye başladık. Özellikle pandemide bunu yaşadık. Herkes evden alışveriş yapmaya başladığında kredi kartı limitlerimiz doldu. Alışveriş yapacağız ama hani ödeme aracı yok. Kartta limit olmayınca alışveriş yapamaz olduk. Dolayısıyla finans tarafında yeni ödeme çözümleri gelişmeye başladı.
Bunları iyi kullanıyor olmamız lazım. Çünkü bu e-ticaret tarafındaki gelişmeler devam ettikçe bizim kredi kartı harcamalarımız mağaza tarafında yetersiz kalmaya başlayacak. Dolayısıyla alternatifler artık sadece e-ticaret tarafında değil, mağaza tarafında da mutlaka kullanılmalı. Ömer Bey her toplantısında zaten altını çizerek söylüyor. Yaptığımız araştırmada karşımıza da çıktı. Tüketici tarafına baktığımızda, müşterilerimize baktığımızda da finans sektörü açısından konuşursak şubeye gelmek istemiyorlar. Yani cenazeye gidiyoruz diye düşünüyorlar. Onlar için en önemli şey alışverişin olduğu yerde tüm işlemlerini bitirebilmek. Dolayısıyla buradan 3 tane mesaj vardı. Ama en önemli mesaj bence Nielsen IQ'nun araştırmasında dünyayla karşılaştırdığımız zaman şu anda bu salonda olan hani perakende marka sahipleri, şirket sahipleri, yöneticilerinin mağaza zincirlerinin Türkiye'de hala çok önemli olduğunu gördük. Dolayısıyla tüm bunlara baktığımızda bizim de oturumumuzda amacımız hani buradaki ciroya nasıl katkı sağlayabiliriz, operasyonu nasıl kolaylaştırabiliriz, nasıl trafik yaratabiliriz? İzninizle ben iki tane arkadaşımı tanıtmak istiyorum. Hatta onlara direkt söz vereyim. Önce Ateş Bey'i hani isterseniz tanıyalım. Ondan sonra da Hazım Bey'i tanıyalım. Çok kısa kendinizi tanıtabilirseniz arkadaşlar.
Tabii. Ateş Şakrak, TEB Setelem Genel Müdürüyüm. TEB Setelem Türk Ekonomi Bankası'nın iştiraki. Türk Ekonomi Bankası da bildiğiniz gibi Fransız BNP Paribas ortaklığı.
Hoş geldiniz, teşekkür ederim.
Hoş bulduk.
Biz Ateş Bey'le biraz sonra bahsettiğimiz çözümü oluşturduktan sonra banka ziyaretlerinde, finansal kurumlar ziyaretlerini yaparken tanışmıştık. Biraz sonra oturumun ilerleyen dakikalarında onun özellikle Çin tarafındaki deneyimi bizim için çok önemliydi. Orada yaşadıklarını birlikte dinliyor olacağız. Hazım Bey de Alternatif Bank'ta bireysel pazarlama ve dijital bankacılık direktörü arkadaşımız.
Direktörü.
Buyurun Hazım Bey, siz de biraz.
Merhabalar öncelikle. Ben 2003 yılında bankacılığa başladım. 21 yıllık bankacıyım. 2021 yılından bu yana da Alternatif Bank'ta bireysel pazarlama ve dijital bankacılık direktörlüğünü yürütüyorum. Onun öncesinde de farklı birimlerde ağırlıklı olarak dijital bankacılık olmak üzere görev aldım.
Ben kendimi tanıtmadım. İsmim Gökhan Ertürk. Fibabanka'da Ekosistem ve Platform Bankacılığı Genel Müdür Yardımcısıyım. Ama son değişikliklerden sonra benim de title'ım değişecek herhalde. Ekosistem ve Servis Bankacılığı Genel Müdür Yardımcısı olarak görev yapıyorum. Benim de değişik bankalarda deneyimlerim oldu. Fintech tarafında deneyimlerim oldu. Ve oradan öğrendiklerimizle aslında Fibabanka'da çok güzel bir çözüm geliştirmiş olduk. Şimdi izninizle çok kısa soru cevap bölümüne geçmeden önce, arkadaşlarımla konuşmadan önce bir 3-4 slide göstermek istiyorum size.
Ömer Bey, perakende sektörüyle aslında Fibabanka'nın ne kadar yakın olduğundan bahsetmişti. Gerçekten son 7 yıldır hani bizim ziyaret etmediğimiz marka, gitmediğimiz Türkiye'de neredeyse mağaza kalmadı. Bir alışveriş kredisi yolculuğu başlatmıştık biz Fibabanka'da. Bundan 7 yıl önce 2017 yılında bu yolculuk Vatan'la başladı. Çünkü Fibabanka olarak stratejimiz bizim şubesiz bankacılık yapmak, az şubeyle bankacılık yapmak ama diğer taraftan da bireysel bankacılıkta müşteri kazanmak istiyoruz. <clears throat> Dolayısıyla az önce söylediği şey çok önemliydi Ömer Bey'in. Şubeye gelmek istemiyor müşteriler ama mağazaya gidip orada alışveriş yapmak istiyorlar, mağazayı dolaşmak istiyorlar. İşte biz de orada müşterileri yakalayabilir miyiz diye bir proje geliştirdik. 2017 yılında bu yolculuk Vatan'la başladı ve pandemiyle beraber de inanılmaz hızlandı. Az önce söylediğim gibi kredi kartı limitlerimiz yetmemeye başlayınca, enflasyon her yıl ortalama böyle 60'lar 70'ler ürün fiyatlarına yansımaya başlayınca bir anda eskiden her şeyi kredi kartıyla alırken harcama miktarları arttıkça, sepet miktarları arttıkça artık kredi daha fazla kullanılmaya başlandı. Bugün itibariyle Fibabank olarak 60 tane büyük markanın aslında iş ortağıyız ve onların yaptığı satışları krediyle destekleyebiliyoruz. İş ortakları içinde ilginç tecrübelerimiz oldu. Ortalamada baktığımızda zaman zaman bazı iş ortaklarımızda %15 cironun Fibabanka kredisiyle gerçekleştiğini gördük. Vatan özelinde bu çok daha yukarılarda %50'lere kadar çıktığı dönemler oldu. Dolayısıyla aslında artık alternatif bir ödeme sistemi olarak alışveriş kredisi Türkiye'ye yerleşti. Dünya ile karşılaştırdığımızda bizde biliyorsunuz kredi kartı sistemi gerçekten dünyanın çok ötesinde. Dünya kredi kartına taksit nedir bilmezken bizde 12 taksitler, 9 taksitler havalarda uçuşuyor. Aslında biz kredi kartıyla taksitli alışverişe çok alışmıştık. Şimdi geldiğimiz noktada bu yavaş yavaş alışveriş kredisine doğru kaymaya başladı. 60 tane marka ile birlikte tabii onların mağazalarında yaygınlaşmaya başladık ve şu an itibariyle 12.500 tane mağazada bizim kredi uygulamamız çalışıyor ve müşteriler buradan krediyle alışveriş yapabiliyor. Aynı zamanda banka müşterisi de olabiliyor. Şimdi geldiğimiz noktada gerçekten Türkiye'nin en büyük kredili satış ağını oluşturduk. Yani POS ve kredi kartına alternatif bir ödeme sistemi ortaya çıkmış oldu. Ve bunun sayesinde de Fibabanka şu anda bütün bankacılık sektöründe kullandırılan 4 tane alışveriş kredisinden bir tanesini kullandıran banka konumuna geldi. Burada bazı rakamları görüyorsunuz. Burada önemli olan şey şu, özellikle mağaza tarafını düşündüğümüz zaman, bakın biz sadece Fibabanka olarak ayda 150 bin tane kredi kullandırarak sizlerin alışverişinize, satışınıza destek oluyoruz. Yıllık olarak bakarsanız da bu 1.8 milyon adet krediye tekabül ediyor. Büyüklük olarak da bakarsanız her ay yaklaşık 3 milyarın üzerinde kredi kullandırıyoruz. Burada önemli olan şey şu, verimliliği arttırmak, operasyonu kolaylaştırmak için de kullandırım süresini görüyorsunuz bakın aşağıda. 5 dakikada aslında mağaza içinde müşteriler hani kredi kartına paralel alışverişini artık krediyle yapabiliyor. Şimdi biz öyle bir noktaya geldik ki çok büyük bir ekosistem oluşturduk sizlerin sayesinde, sizlerle birlikte. Fakat Fibabanka olarak artık buna yetemez noktaya geldik. Az önce kredi kartları tarafında, krediler tarafındaki düzenlemelerden bahsedildi. Bir bankanın bir sermayesi var, dolayısıyla tüm sektörü tabii ki finanse etmek isteriz ama bizim de bir gücümüz var. Ama elimizde de çok değerli bir network vardı. İşte artık bu network'ü sadece Fibabanka olarak değil, tüm bankacı arkadaşlarımıza, tüm finansal kurumlara, katılım bankaları da dahil veya ödeme şirketleri, biraz sonra göreceksiniz, buna açma kararı aldık. Yaklaşık bir yıldır bunun üzerinde çalışıyoruz. Bugün aslında çok heyecanlıyız. Çünkü ilk defa bu toplantıda bu projeyi hayata geçirdiğimizi ve ismini sizlerle birlikte paylaşıyor olacağız. Bugün itibariyle 12.500 noktanın neredeyse %80'inde artık bu uygulama tüm bankalara açılmış durumda. Şimdi buna basitçe biz mağaza içi alışveriş kredisi platformu dedik. Arkadaşlarımız hani onlarla yaptığımız toplantılarda bunu MIX diye biliyorlar. Mağaza içi kredilendirme sistemi. Bu yapıda ayrı bir şirket haline getirdik platformu. Bu şirket tüm bankalara, tüm finansal kurumlara, işte burada gördüğünüz gibi yeni açılan bütün dijital bankalara da hizmet verecek. Onların finansal çözümlerini sizlerle tek bir platformda buluşturuyor olacağız. Şimdi ben burada sözü kesiyorum. Sırasıyla arkadaşlarıma hani söz vereceğim. Çünkü biz bu süreçte onlarla toplantılar yaptık, platformu anlattık ve dediğim gibi bu ay itibariyle de startı verdik. Bir aksilik olmazsa hani ilk platform içindeki bankalardan biri de Alternatif Bank olacak. Hazım Bey'in çalıştığı banka. Ben soruyu direkt sorayım, yani hani böyle bir platform hem mağaza tarafında hem tüketici tarafında hem banka tarafında size ne getirecek? Neden bu platformun bir parçası olmak istediniz?
Teşekkürler Gökhan Bey. Şimdi biz Alternatif Bank olarak bir açık konuşalım. Bireysel bankacılık yolculuğuna sizlerden ve piyasadaki birçok bankadan biraz daha geç başladık ve sıralama olarak da aslında önceliğimizi mevduat ve yatırım müşterilerine vermiştik aslında. Ama bu tabii ki bir bacağının eksik kalması anlamına geliyor müşterinin finansal ihtiyaçlarında. Ve Biz diğer bacağı da tamamlamak için, yani müşterilerimizin finansa erişiminde kredi bacağını da tamamlamak için hızlı bir büyümeye ihtiyacımız vardı burada. Ve o noktada da Mix'le yollarımız kesişti. Şimdi biz Z kuşağından az önce Nisan Aykun'un araştırmasında bahsettik. Başka araştırmalardan benim bildiğim de Z kuşağı sahip olmaktan ziyade kiralamak, kullanmak tarafında da daha çok alışkanlıkları olan bir nesil. Biz de adeta bir Z kuşağı olan bir banka gibiyiz. Yani sahip olmaktan ziyade hazır olanı kullanma, daha hızlı olma bu anlamda yaklaşımına sahibiz. Bir banka olarak, bir finansal kuruluş olarak da genel olarak söyleyeyim, en büyük faydası böyle bir platforma erişimin. Ben üç başlıkta toplayabilirim bunu. Birincisi hız, ikincisi müşteri, üçüncüsü de bütün bunlarla bağlantılı olarak da maliyet avantajı. Bir kere biz tek bir entegrasyonla binlerce markaya ve onların bayisine erişebilir duruma geleceğiz. Yani bu kadar yeni bu alana girmiş bir banka olarak. Ve bu bize aynı zamanda yani çok hızlı ve yeni bir dağıtım kanalı kazandırmış olacak.
Ya ben burada araya girebilir miyim?
Bununla tabii
Aslında Hazım Bey'in söylediği çok önemli bir şey var. Biz bankalar olarak bütün bu markalarla çalışabilmek için aslında toplantılar yaptık, entegrasyonlar yaptık, eğitimler verdik. Yani çok değerli bir satış ekibimiz var. Ama bir bankanın bu işe girmesi için çok önemli bir yatırım yapması lazım. İşte bu ekipleri kurması lazım, sizlerle gelip anlaşmaları yapması lazım.
aynı şeyi tekrar etmesi lazım.
Ama şu anda herhangi bir banka veya herhangi bir finansal kurum sadece bir entegrasyonla bir anda 12.500 noktaya kendisini açabilecek. Bu sizler açısından da şöyle bir şey. Sizler de marka olarak bir anda aynı platformda onlarca banka, onlarca finansal kurumun işlemleriyle kredili satış yapar noktaya gelebileceksiniz. Bu sizler açısından da çok önemli. Verimlilik diyoruz ya mağaza tarafında. Mağazadaki çalışanlarınız, hani ortak post kavramı geldi biliyorsunuz bankacılıkta. Yıllarca bunun için hani çok uğraştık. Her banka kendi posunu koyuyordu. Hani tezgahta gittiğiniz zaman 10-15 tane pos var.
Yer kalmıyor.
Şimdi yavaş yavaş onlar farkındaysanız azalmaya başladı. Kredi tarafı da böyle. Eğer her bankayla entegre olmaya çalıştığınız zaman mağazadaki çalışanın kafası çalışıyor. FIBA'nın sistemi var, A bankasının, B bankasının sistemi var. Bu sefer kullanılmaz noktaya geliyor ama bu yapıda tek bir platform var. Dolayısıyla bütün bankalar aynı şekilde, aynı başvuruyla, aynı formlarla işlemi yapacağı için mağaza çalışanı da daha kısa sürede operasyonunu bitiriyor olacak.
Ben ikinci başlıktan devam edeyim. Tabii böyle binlerce bayiye, mağazaya ulaşacağız. Bununla birlikte tabii ki milyonlarca da müşteriye ulaşmış olacağız bir anda. Bunlar bizim için tabii ki çoğu yeni müşteriler olacak. Bizim müşteri tabanımız bu kadar büyük olmadığı için. Hem de yepyeni belki bankacılıkla daha bankacılık sistemine girmemiş müşterilerle de tanışma fırsatımız olacak. Yani yeni personellerle tanışma fırsatımız olacak. Üçüncü olarak da tabii ki bu ikisiyle bağlantılı olarak da maliyet avantajı olacak bizim için. Yani çok büyük bir pazarlama ve operasyonel giderden, maliyetten biz yani tamamen kurtulmayacağız belki, paylaşmış olacağız sizlerle bunu diyeyim. Müşteri açısından bakacak olursak da yine üç başlığı toplayacak olursam bir kere satın alma mutluluğu, tatmini diyeyim. Müşteriler yani satın alma gücünün, az önce de konuştuk, konuşmacılar anlattı, satın alma gücünün gerilediği bir dönemde özellikle işte telefon ve cep telefonu ve bilgisayar diyeyim, bunlar artık zaten temel ihtiyaçlar haline geldi. Bunlara erişimi kolaylaştıran finansman araçlarına ihtiyaç var ve bunlara ulaşabilmek müşterinin onu satın alma memnuniyetini sağlayacaktır. İki, yine hız. Yani müşteri, nasıl biz bir entegrasyonla birçok bayiye ulaşabiliyorsak, müşteriler de bir entegrasyonla bir anda birçok kurumdan gelecek, bankadan veya diğer finansal kuruluşlardan gelecek kredi tekliflerine ulaşabilecekler. Tabii bu bir rekabeti, müşteri lehine bir rekabeti de getirecek orada. Dolayısıyla müşterilerin kolayca, siz de anlattığınız 5 dakika içinde bütün bu sürecin tamamlanabilmesi diye, yani şimdi kredi kartlarına getirilen düzenlemeleri de düşününce çok büyük bir özgürlük olacak. Üçüncüsü de bu aslında müşteri açısından esneklik, özgürlük. Yani kredi kartlarına getirilen düzenlemelerden sonra aslında çok daha farklı finansman ve ödeme seçeneklerine erişmiş olacak. Yani o kazan, kazan, kazan diye bunun bir tarafı da aslında o mağazalar, mağazalarda bir anlamda yani bütün tarafların hepsinin kazanacağı bir şey olacak. Serhan Bey'in açılış konuşmasında söylediği gibi taşın altına hep birlikte elimizi koyacağız. Bizler de burada bu platforma dahil olurken kar maksimizasyonundan ziyade çok, yani daha çok sayıda müşterinin işi görülsün yaklaşımıyla bu platforma dahil olacağız.
Yani burada iki tane mağaza tarafı için aslında çok büyük avantaj var. Bir tanesi platformdaki banka sayısı arttıkça aslında oradaki rekabet artıyor olacak. Yani bugün Fibabanka olarak biz çok istekli olabiliriz. Ama isteğimiz bir anda geri çekildiğinde o 12.500 nokta boşta kalmayacak. O dönemde Alternatif Bank belki daha istekli olacak ve daha uygun faizle, daha ödeme koşulları uygun kredilerle müşterinin karşısına çıkabilecek. Bu en büyük avantajlardan bir tanesi.
Diğer avantajlardan bir tanesi de operasyonel tarafta, mağaza tarafında bu kredi işi birçok bankayla çalışmaya başlayınca bizim müşteri olma formlarımız var. Hani görüntülü bankacılığın dışında süreç orada tek imzayla bittiği için bu formların toplanması, bankalara verilmesi falan çok önemli bir operasyondu. Orada da teknolojinin işte nimetlerinden faydalanarak çok özel bir çözüm geliştirdik. ATM'deki para kasalarına benzer bir kasa oluşturduk. Bütün dokümanlar onun içine girecek. Dokümanın içine girdiği banka sistemlerine haber verecek otomatik olarak ve ondan sonra kredi kullandırılacak. Böyle olunca da gelen kurye sadece kutuyu alıp gidecek. Mağaza tarafında, bayi tarafında herhangi böyle bir banka tasnifi yapılmayacak. Bu da çok önemli bir operasyonel avantaj olacak. Ben buradan Ateş Bey izninizle geçeyim. Ateş Bey'le biz toplantıda çok heyecanlanmıştık hani konuştuğumuzda. Şu anda Türk Finansman'ın Genel Müdürlüğünü yapıyor ama çok yakın dönemde Çin'de bulundu.
Evet.
Orada bizim de bu altyapıyı geliştirirken işte Genel Müdürümüz Ömer Bey'i dinlediniz. O da bir Çin yolculuğu yapmıştı. Orada gördüğü tecrübelerle biz organizasyonumuzu bu noktaya getirdik. Dolayısıyla oradaki şeyler çok örtüşüyor. Yani oradaki deneyimlerden sonra burada onu nasıl kullanabiliriz Ateş Bey? Biraz sizi dinleyebilir miyiz?
Tabii ki. Şimdi ben son 5 senedir Çin'de BNP Paribas'ın ortağı olduğu bankada bireysel ve özel bankacılık grubundan sorumlu olarak çalıştım. Sene başında döndüm. O yüzden şimdi sizlerle beraber hep birlikte bir uzak doğuya, Çin'e doğru gidelim istiyorum. Oradan batıya, bir Fransa'ya gideceğiz. Sonra da bir Türkiye'ye yumuşak inişle bu sorunun cevabını vermek istiyorum. Şimdi Çin sanırım 7. yüzyılda ilk kağıt parayı kullanıyor ve 21. yüzyılda da ilk kağıt paradan vazgeçen ülke. 5 yıl boyunca hiç kağıt para görmedim. Yani gördüm çünkü bir alışkanlık olarak gider gitmez ATM'den para çektim. Sonra 5 yıl sonra o paraları ATM'ye yatırdım, aynı parayı ve döndüm. Hayatınızı cep telefonuyla geçiriyorsunuz. Cep telefonunuz için power bank'iniz olsun yanınızda. Başka hiçbir şeye ihtiyacınız yok. Ya zaten ülkeye cep telefonuyla giriyorsunuz QR kodunuzu okutarak. Ondan sonra Resmi kuruluşlarda cep telefonu, QR kod, ulaşım aynı şekilde, alışveriş, yeme içme, yolda sizden parasal destek isteyen kişiye yardım etmek istiyorsanız önünde kasası var, bir Alipay'in, bir WeChat'in QR kodu var, onu okutup parasını veriyorsunuz. Yani tüm hayatınız bir cep telefonuyla geçiyor. Zaten döndükten sonra da ben bir ay boyunca cüzdanımı hep evde bırakarak çıktım. Eve de çilingirle girdim. Yani çünkü orada evinizin kapısını da, arabanızın kapısını da her şeyinizi cep telefonuyla hallediyorsunuz. Şimdi bu ödeme sistemini sağlayan iki tane bildiğimiz büyük kuruluş var. WeChat ve Alipay. Bunlar pazarın %90'ına hakimler. Yaklaşık 12,5 trilyon dolar bunların işlem hacmi var. %55'e 45 bu dağılım Alipay lehine. Alipay'in, Alibaba biliyorsunuz Ant Group, Ant Finance'in sağladığı bir alışveriş kredisi var. Adı Huabei. Huabei, Just Spend demek. Yani Just Do It gibi. Aslında yani Doğu'ya da bu Carpe Diem anı yaşa şeyi gitmiş durumda. Oradaki gençlere de hemen işte harca teşviki var. Şeyinki, WeChat'inki Fenyu, taksitli öde. Bunlar zaten siz bütün hayatınızı Alipay ve WeChat'ten geçirdiğiniz için zaten tüm ödeme alışkanlıklarınız, ödeme kabiliyetleriniz tümü data olarak ellerinde var. Bu şekilde kredi tahsisi yapılıyor size. Siz Huawei kredisi, alışveriş kredisi talep ediyorsunuz. Bunu önceden talep edip wallet'ınıza da yükleyebilirsiniz ya da alışveriş anında bu şeyi, krediyi talep edebiliyorsunuz. Sonra zaten Alipay'in geçtiği bir yerde bu alışverişinizi anında kullanıyorsunuz. Ben de Ömer Bey'in konuşmasına bir atıfta bulunacağım. Şöyle bir şey söyledi. Bazı piyasalar işte mesela plastik kart kullanmadan direkt bu tür dijital ödemelere geçti. Çin. Yani bu Çin'de plastik kart yani yok denecek kadar az. Zaten yani az önce de söyledim ya, ödemelerinizi en ufaktan, yani araba alırken de WeChat'ten ödüyorsunuz. QR kodunuzu gösteriyorsunuz ya da oradaki QR kodu okutuyorsunuz. En ufak bir harcamanızda da gene onu kullanıyor oluyorsunuz. Şimdi bu alışveriş kredileri nasıl finanse ediliyor? İşte Ant Group bunu kendi sermayesiyle ya da menkulleştirip satıyor ya da işte bankalar aynı şekilde bu işin içine giriyorlar. Şimdi biz de banka olarak ağırlıklı Ant Grubu orada kullanıyorduk. Şöyle söyleyeyim, benim çalıştığım banka Bank of Nanjing. Nanjing, Jing başkent demek, Nan güney, güney başkenti, Beijing'de kuzey başkenti. Yani eski bir başkent Nanjing şehri.
Şimdi biz lokal bir banka ama 300 milyar dolar aktif büyüklüğü olan bir banka. Yılda, özür dilerim, ayda 2,5 milyar dolar bu şekilde kredi veriyorduk biz. Bunun %80'i falan kapanıyor. Yani kapanıyor derken kredi alacağında %80 kadar tutar kapanıyor. Yani %20'si kadar kredi alacağımızı büyütüyoruz. Bunu da şunun için söylüyorum. Yani ne kadar hızlı bir turnover olduğunu gösterebilmek için. Çünkü bu krediler kısa vadeli krediler. İşte 3 aydan 12 aya kadar ya da işte bir ay sonra kredi kartındaki gibi defaten getirilip ödenen krediler. Default oranı düşük. Niye? Çünkü default ederseniz bütün skorunuzu bozarsınız. Yani Çin'de de skorunuzu bozmak istemezsiniz inanın. Dolayısıyla bu kredilerde dediğim gibi çok da böyle baş ağrıtan krediler olmuyorlar. Süreye gözüm takıldı da galiba. <laughs> O yüzden kusura bakmayın duraksadım. Şimdi Çin'deki durum bu. Aynı şey WeChat'te de var. JD diye bir platformları var aynı şekilde. Ha, şunu söyleyeyim Çin'de. Şimdi AVM'ler tabii ki var. AVM'ye hala geziyor insanlar. Ama şöyle bir alışkanlık var ki o gördüğüm kadarıyla burada da
Evet.
tamam. Burada da oluşmuş. Şu ki ürünün fotoğrafını çekiyorlar. Gidip onu Taobao'dan alıyorlar. Taobao da AliExpress'i oranın. Fransa'ya geçersek BNP Paribas'ın Floa diye bir uygulaması var. Aynen Gökhan Bey'in anlattığı gibi alışveriş sırasında alışverişinizi kredilendirebiliyorsunuz, kiralayabiliyorsunuz ya da erteleyebiliyorsunuz. Türkiye'ye geldiğimizde şunu gördüm ki pandemide alışveriş alışkanlıkları bayağı bir değişmiş. İnsanlar online'dan alışveriş yapıyorlar, krediler. Kredi kartına çok alışığız takside, senet, kredi kartı, şimdi alışveriş kredisi. Bu işe çok inanıyorum, başarılı olacağını düşünüyorum. Teşekkür ediyorum.
Ya ben çok teşekkür ederim yorumlar için. 2 saniyede hemen toparlayıp kapatalım. Süreyi de geçtik. Şimdi biz dediğim gibi Eylül ayı itibariyle startı verdik. Şimdi burada ismi de Taksitliyor. Çünkü bizim kredi kartlarıyla rekabet edebilmemiz için taksitli bir ürüne ihtiyacımız var. Alışveriş kredisinde de vadeler Türkiye'de de dediğiniz gibi çok kısa. Dolayısıyla sürekli kendi içinde takla atabiliyor. O açıdan da avantajlı. Burada en önemli şey tüketici açısından ve mağaza açısından burası çok önemli. Mağazaya gelmeden önce veya mağazadayken uygulamadan Başvuruyu yaptığı anda bütün bankalardaki limitlerini görüyor olacak. Evde de görebilir. Yani vatan limitini görebilir, Arçelik limitini görebilir. Daha mağazaya gelmeden aslında ne kadar para harcayacağını bilebiliyor. Mağaza tarafında ise şunu gördük biz. Normalde ben zaten mağazaya geldiğimde kredi kartı limitimi biliyorum. Bir şey harcamak için geliyorum, bir şey almak için geliyorum. Ama bana daha yüksek bir limit çıktığı zaman mağazadaki arkadaş da bunu gördüğünde daha fazla yanına ek ürün satabiliyor. Yani ciro artışını arttırabiliyor. Dolayısıyla hem kazan kazan mantığında sadece iki taraf için değil, müşteri tarafında da, banka tarafında da, mağaza tarafında da çok önemli avantajları olan bir uygulama hayata geçiyor oldu. Dolayısıyla zaten sizler de mağazalarınızı dolaşırken bu uygulamayı görüyor olacaksınız. Bundan sonra diğer bankalar da arka arkaya gelmeye başladığı zaman önümüzdeki yıl hani bizim bu uygulama üzerinden, bu şirket üzerinden inşallah sizin de cirolarınıza güzel katkılarımız olur. Çok teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Güzel bir seminer, toplantı diliyorum. Sağ olun.
Teşekkürler.